X eşittir üç t kare artı beş t'de t eşittir sıfır ile t eşittir bir ve t bir, t eşittir bir ile t eşittir dört zaman aralıklarındaki ortalama hızı hesaplayınız denmiş bize. Önceki videoda ortalama hız ve aslında an, anlık hız ile ilgili bir e, konu işlemiştik. Bu videoda ortalama hızı, bir sonraki videoda da anlık hızı ile ilgili bir örnek çözeceğiz. Bunları adım adım yapıyorum ki olaylar kafanızda adım adım bir şekilde otursun. Şimdi öncelikle bizim birinci zaman aralığında, yani birinci zaman aralığı ne? T eşittir sıfır ile t eşittir bir arasından bahsediyoruz. Zaman aralığındaki delta t'yi bir bulalım. İlk önce delta t eşittir. Tabii birinci zaman aralığından bahsediyoruz. İndis olarak biri de yazabilirsiniz ancak t bir eksi sıfır bir olduğundan elbette birdir. Yani bunu anlayabilirsiniz. Peki ama bizim an, ortalama hızı bulmamız için formül neydi? Neden delta t yazdım? Ortalama hız delta x bölü delta şeklinde verilebiliyordu. Ortalamayı şu şekilde belirtelim. X ekseninde olduğunu belirtmek için de altına x koyalım. İsterseniz bu şekilde de yazabilirsiniz. Peki delta x'imiz ne? Delta x'imiz aslında şu. Buradaki ifadeleri çıkarmak. Yani üç bir kare artı beş bir, ondan sonra eksi elbette yani sıfır koyduğumuz için sıfır koydum sıfır, sıfır koydum sıfır, sıfırdır. Yani buradaki ifadeyi direkt hesaplayabilirsiniz. bir çarpı üç üç, bir çarpı beş beş, üç artı beş eşittir sekiz. Demek oluyor ki bizim ortalama hızımızı hesaplayabilmemiz için delta x bölü delta t eşittir sekiz bölü birden yani sekiz olacaktır. Burada bizim tren gibi oldu, özür dilerim, ancak e, ortalama hızımız olacak. Bu şekilde de belirtebilirim. Aslında ilk zaman aralığımızı çözdük. Şimdi gelelim ikinci zaman aralığımıza. Bu sefer delta t'miz eşittir t dört eksi, daha doğrusu dört eksi birden üç olacaktır mantıken. Ve delta x'imiz de biraz daha karmaşık. Şu şekilde e, t, daha doğrusu buraya dört yazılmış, tam bir yazılmış olanı çıkaracağız. dört yazılmış olanı şöyle yazalım. üç çarpı dört kare artı beş çarpı dört. biri bulmuştuk. Eksi sekiz. Bu şekilde de belirtebiliriz. Şimdi dördün karesi on altı, on altı çarpı üç kırk sekiz artı yirmi eksi sekiz. Zaten altmış sekiz ediyor. altmış sekiz eksi sekizden altmış elde ederiz. Delta x'imiz. Bu sefer ortalama anlık hızımız delta x bölü delta t altmış bölü üçten yirmi olacaktır. Tabi bunların hepsi ama hepsi şu şekilde yazalım. Ortalama hızımız sekiz metre bölü saniye. Şeyde saniye cinsinden de yazabilirsiniz. Metre bölü saniye olacak. Burası bizim doğru düzgün bir örnek yapabilmemiz için zaman aralıklarındaki ortalama hızı hesapladığımızdaki sonuçlar. Burayı da bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Esasen yer değiştirme için de bir örnek yapmıştık.
Onu da hatırlarsınız. Orada da aynı mantık geçerliydi. Bize genel geçer bir tane denklem verilir ve biz o denklemde e, değişkenleri yerlerine koyarız. Ve bunları da elbette hesaplarız ki zaten değişkenleri delta x'leri, delta t'leri yapmak için çıkarma işleminde de tabi tutarız. Şimdi bir sonraki videoda ise anlık hızdan bahsedeceğiz. Bir sonraki videoda daha doğrusu anlık hızın örneğini yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.